Kesinlikle azminizi kaybetmeyin. Bu inişli çıkışlı bir süreç ve bu inişli çıkışlı süreçte her zaman kendiniz için hareket ettiğinizin farkında olun. Ailenizin, öğretmenlerinizin veya başkalarının dediklerini elbette umursayın ama asla önceliğiniz olmasın. Önceliğiniz sizin ne hissettiğiniz olsun. Çünkü bu sınava girecek olan sizsiniz. Geleceğinizi tayin edecek olan sizsiniz. Bunu başaracak veya başaramayacak olan, başaramadığınızda yeniden mücadele edecek olan sizsiniz. Kendiniz için bunu yapıyorsunuz ve bunu asla unutmayın. Bu işin en önemli kısmı bence. Motivasyonunuz kendi içinizden gelsin. Yani kendi kendinizi motive edin. Yani yıkıldığınızda bile bunu kendim için yapmalıyımın farkında olun.
Kesinlikle.
Çünkü şu an bu okuldaysam tamamen bunu kendim için yaptım. Ne annem için yaptım ne babam için. Onlar benim hukuk yazmamı istiyorlardı. Ama ben bu okulu kendim için kazandım. Ve onlar da benim kendim olmamla gurur duyuyorlar şu an. Ve bölümümden de tercihimden de çok memnunlar. Siz de kendiniz için çalışın. Asla pes etmeyin, bırakmayın. Bu bir süreç ve bu sürecin sonunda mutlu olmak için azimli olun.